Şu anda Elif'in masasındayız. O yüzden e, ilk olarak bize biraz Elif karakterinden bahsedebilir misin Kurtlar Vadisi'nde?
Yani öncelikle hoş geldiniz. <laughs> Ben bir avukatım. <laughs> Elif karakteri en belirgin özelliklerinden biri bu zaten. Ee, çok uzun süre başka davalara da baktı ama e, işte Çakır'la tanışınca ve mafyanın içine girince istemeden kardeşi dolayısıyla e, onların davalarına bakmaya başladı. Sevgilisini kaybetti başta, ilk bölümlerde Ali öldü. İşte hayatı çok fazlaca değişti, depresyona girdi, kurtardı, kendini işlere verdi derken bu kadar bölüm çektik. Çakır tatlı dilden anlayan bir adam değil.
Denedin mi?
Hayır ama hayat tarzı o. Hayata bakışı sert.
E, aslında e, televizyon değil, ben e, tiyatro oyuncusuyum. Tiyatrodan geliyorum, diyen oyunculardansın. E, seni Kurtlar Vadisi dışında dizilerde takip edenler ve tiyatroda hiç izlememiş olanlar nerede izleyebilirler? Devam eden bir oyun var mı?
Evet var, ben şimdi Devlet Tiyatrosu'nda e, sevgili Can Hoca'nın, Can Gürzap'ın yönettiği ve aynı zamanda oynadığı Taraf Tutmak diye bir oyunda oynuyorum zaten. E, ayda bir hafta oynuyoruz biz oyunu. Dönüşümlü olarak başka bir arkadaşım da oynuyor kastı. Orada izleyebilirler, görebilirler. Ne mutlu, keşke gelseler. <laughs> Televizyonda izledikleri insanları canlı olarak izlemek isterlerse harika olur.
Niye yanlış anladın?
Sizleri çok seviyor, hayranlık duyuyor.
Sağ olsun.
Ama bu hayranlığı aktaracağı bir hayatı yok. Ana kuzusu o da.
Büyüyor işte. Elif. Ben onun delikanlılığını gördüm. O çocuk yürekli bir çocuk.
Size özenmesine bir sözüm yok. Bu hayatta herkes birilerine özenir. Ama sizin gibi yaşamak istemesine ben bir abla olarak engel olmak istiyorum.
Sizin de erkek çocuğunuz var.
Sizin de erkek çocuğunuz var.
Hayatı aynen onun da yaşaması.
Yaşadığım zorlu hayatı aynen onun da yaşamasını ister misin?
Allah korusun.
Yardımına ihtiyacım var Çakır.
Hı hı. Yardımına ihtiyacım var Çakır. Eren'i bu girdiği yoldan çıkar.
Seni de anlıyorum. Onu da anlıyorum avukat hanım.
That's anybody's guess. Ain't no good reason for getting all depressed. Fire up your pad and pencil. I give you a piece of my mind. And in my opinion, the sun is gonna surely shine.
Keşke yapmayaydın yani. Bu herifler akbaba cinsinden. Bunların sermayesi leş.
Nihat Bey, e, kolay gelsin önce.
Sağ olun.
Karakterinizde çalışırken bize de biraz Seyfo'dan bahseder misiniz burada?
Tabii etmez miyim şimdi? Kanı, savaşı ve duvarlardaki kurşun izlerini gördüm geliyorum. Saraybosna'da. <laughs> Yani hayata tanıklık ediyoruz. Osman Sunal'ın bir lafı var. O beni çok mutlu ediyor yaptığımız işin adını koymak açısından. Ee, adalet talep eden bir toplum olmamız gerekiyor. Biz buna katkı sağlamaya çalışıyoruz. Seyfo Dayı da e, geçmişin kirlenmemiş, raconlu olan, değerleri olan, kuralları olan, e, geleneklerine bağlı ama e, genel olarak kamuoyunun e, gözünde e, kabadayı diyeceğimiz, doğruyu, güzeli, hoşluğu savunan, yanlışın içinde olmayan ama kurşundan, yumruktan, bıçaktan, kasaturadan da uzak kalamayan birisi. Ee, buradaki karakter itibariyle de Çakır, Polat ve Memati üçlüsüyle birlikte bir dörtlük, biz dörtlüyüz. Şeyin mahşerin sorgulayan dört atlısı diyoruz kendimize biz.
İşiniz zor doğrusu, adalet anlamında kolay gelsin.
Sağ olun. Ee, zor olduğu için güzel oluyor. Güzel olduğu için kabul görüyor. Biz de coşkuyla ve sevgiyle yapmaya devam ediyoruz.
Başında çok ilgi çekti. Tanımadığımız yüzler vardı ve çok da güçlü oyuncular var. Peki oyuncular, karakterler nasıl ortaya çıktı?
Ee, öncelikle hikaye kendi içinde özellikleriyle, karakterleriyle oluşmaya başlayınca resimler e, kendi kendine yerine oturmaya başladı. Ee, burada başlangıç itibariyle hikaye bir e, başrol oyuncusu gibiydi zaten. Bütün hepsi, bütün kadro e, hikayenin kendisiyle öne çıktı. Sonra oyuncularımız da o hikaye içerisindeki kişilikleri kendilerine oturtup kendi işlerinde star olmaya başladılar. Hepsi bir arada şimdi tek vücut gibi gidiyorlar. Şimdi yeni yeni gelen yüzler bile bunun içine girdiklerinde yaşamaya, bir değişim göstermeye başlıyorlar ve seyirci herhalde biraz da bundan hoşlanıyor.
Kafanı kaldırma it.
Kafanı kaldırma it. Suçun ne?
Suçun ne? Ana dağıtıcı bu. Özel okullara da dalmışlar abi.
Ana dağıtıcı. Özel okullara da dalmışlar abi.
Kimin adamı?
Kimin adamı?
Halit.
Halit.
Hangi it?
Hangi it?
Abi ben emir nereye sat derlerse oraya.
Nereye satarlarsa oraya satarım.
O zaman emir veriyorum, git bacına kardeşine sat.
Bacına kardeşine sat.
Memati al bu iti ayağımdan götür kafasına sık.
Al bu ana ana.